Havacılık teknolojisi insansız hava araçları ile yepyeni bir boyuta taşınıyor. Onlar yüksek irtifalarda çok uzun süren görevlerini yerine getirirken motorlarının güç ve performansları ise hayati önem kazanıyor. İşte T E I P D yüz yetmişi sınıfının en başarılısı kılan da bu iki yönü. Gücü ve performansı. Neden mi? Jet hızıyla anlatalım. İnsansız hava araçlarının uzun süre uçuş gerçekleştirebilmesi için çok büyük bir güç gerekiyor. T E I P D yüz yetmiş ile sadece bu gücü sağlamakla kalmadık. Kendi sınıfında dünyanın en iyi turbodizel havacılık motoru T E I P D yüz yetmişi geliştirdik. Ve milli motorlarımızla milli İHA'larımıza güç verdik. T E I P D yüz yetmişin bir fikirden kırk beş bin fit irtifaya ulaşma yolculuğunda tasarımdan imalata koca bir ekip gece gündüz çalıştık ve binlerce saatlik kalibrasyon ve olgunlaştırma testlerini başarıyla tamamladık. Motorumuzu, yazılımı da donanımı da bize ait yedekli motor kontrol sistemiyle donattık. T E I P D yüz yetmiş motorumuzu baz alarak T E I P D yüz seksen, T E I P D iki yüz yirmi iki gibi motorlarımızın da dahil olduğu bir turbodizel havacılık motorları ailesi geliştirdik. Türkiye'nin ilk milli turbodizel havacılık motorumuz T E I P D yüz yetmiş, Anka ve Aksungur platformlarıyla uçuşlarını sürdürüyor ve iki bin on sekizden beri ülkemizin semalarında. Takipte kalın.